Depresyona karşı sarı kantaron forte. Bunun birçok özelliği var demiştim. Nedir özelliği? Anksiyete bozukluğu, depresyon, panik atak, korku, panik. Bu tür rahatsızlıklar için birebirdir. Neden niçin? Bunun birleşimindeki etken maddeler beyinde serotonin hormonu salgılamasını artırır, noradrenalin artırır, dopamin, glutamat vesaire. Hormon düzenleyici. Ha, bazıları ne yapıyor? Bu tür problemler olanlar şu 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 kimyasal ilacı kullanıyor. İsmini vermeme gerek yok. Yani depresyona giren kişi kimyasal ilaç kullanırsa ne olur? Çok ağır kimyasallar mesela erkeklerde cinsel fonksiyonları bitirir. Mesela öyle bir genç üç dört ay antidepresan kullanmış, bana geldi. Oturmuş ağlıyor. Niye ağlıyorsun? Söyleyemem. Söyleyemem niye geldin dedim. Mecbur söyleyeceksin. Ben ne bileyim, nereden bileyim? Yani medyum gibi <laughs> bir şeyler mi, hikaye mi anlatayım? Dedi ki antidepresan kullanmışım. E cinsel fonksiyonlar bitmiş. Hanımı demiş ki kız kardeşimden farkın yok, güle güle. Benim hanım dedi evden attı. E, doktora git. Gittim. Ne oldu? Kullanmayadın demiş. Bende çözüm yok demiş. Git başka yere. Dedim problem yok. Depresyona karşı sarı kantaron kullandığın zaman ne yapıyor? Bir, cinsel fonksiyonları etkili, kişi emin oluyor kendinden. Güvensizlik kendine karşı, iç huzursuzluk, gerilim, korku, panik halini ortadan kaldırıyor. Kişi kendinden emin oluyor. Yani bu tür rahatsızlıkları önlüyor. Bir de hormon anormalliği, hormon yetersizliği varsa ona karşı da tribulus gerekir. Tribulus forte ne yapıyor? Beyinde hipofiz bezesi birçok hormon salgılar. Hipofiz bezesi aynı orkestra şefi gibi. Nasıl ki bir sanat müziğinde bir sürü enstrüman çalan insan var. Bir de onların orkestra şefi var. İşte hipofiz bezesi de bütün hormon salgılayan organların orkestra şefi gibi. Hipofiz bezesi luteinizan hormonu salgılarsa testisler de testosteron hormonu salgılar. Hem bayanlarda hem kadınlarda hormon salgılanmasını düzenleyen nedir? Te, e, hipofiz bezesi. İşte tribulus da e, hipofiz bezesinin yeterli ve kaliteli luteinizan hormon salgılanmasını artırır, düzenler. Yani her türlü rahatsızlığa çözüm var. Önemli olan ne yapmak? Aramak, bulmak ve kullanmak gerekir.